Bu birileri meydanlara inmemizi istemiyor diye bir haber. Numan Kurtulmuş'un gazetecileri iftarda bir araya getiren Saadet lideri Kurtulmuş, partisinin son günlerde yaşadığı sıkıntıların referanduma evet demelerinden kaynaklandığını ileri sürdü diyor. Yalnız haberin son kısmında hocam bazı açıklamaları var Numan Kurtulmuş'un. Gazetecilerin görüş ve önerilerini de dinleyen Kurtulmuş, milli görüşün bir medeniyet projesi olduğunu ifade ederek bu topraklarda Malazgirt Savaşı ile başlayan bizim siyasi hareketimiz bir fikri siyasi çizgiye sahiptir. Bu hareketin birinci halkası Şeyh Benderzade, Sait Halim Paşa, Mehmet Akif Ersoy ve Hüseyin Avni Ulaş gibi isimlerdir. Medeniyetimizi farklı ölçeklerde tanımlamış olmalarına rağmen ikinci halka Eşref Edip, Necip Fazıl Kısakürek, Nurettin Topçu, Ali Fuat Başgil ve Sezai Karakoç gibi isimlerden oluşmaktadır. Üçüncü halka ise diyor, Erbakan hocamızın bu fikri hareketi bağımsızlar hareketi ile ete kemiğe büründürmesidir. Bizim siyasi hareketimiz büyük bir tarihi geçmişe sahiptir ve büyük bir geleceğe de sahip olacaktır şeklinde konuştu diyor hocam inşallah.
Ha, böyle söz dinleyen insan olması güzel.
İnşallah.
Bak onu daha yeni uyardım.
Evet hocam. Maşallah.
Nezaket göstermiş efendim, değil mi? Bir güzellik yapmış.
Evet.
Milli görüşe sahip çıkan açık bir ifade kullanmış ve dolayısıyla Oktay Ekşi'ye de ve Aydın Doğan'a da net cevap vermiş.
Evet hocam inşallah.
Bu güzel. Daha önceki uslubunu terk etmiş.
İnşallah hocam.
İnşallah istirham etmiştik bunu düzeltmesini rica etmiştik.
Evet hocam.
Bunu düzeltirsen sevgimiz, saygımız çok artar. Değil mi?
Evet hocam.
İyi olur, her şey güzel olur demiştik. O da bir nezaket göstermiş. Güzel.
Maşallah hocam.
Bu hayra alamet inşallah.
İnşallah.
Mesela Numan Kurtulmuş'a Fatih Altaylı'nın Erbakan'la ilgili yazısı sorulduğunda Numan Kurtulmuş bu Altaylı'nın yorumu bir şey söylemem doğru değil. Kamuoyunun takdiri ortadadır. Parti içindeki meseleleri konuşmak doğru değil diyor. Bence böyle ortalı siyasi gitmesine hiç gerek yok. Direkt delikanlı olsun. Herkes peşinde olur.
İnşallah hocam. Evet.
Hiç çekinmesin. Yani böyle ortalı cevaplara gerek yok. Direkt ağzına cevabı tıkayacak.
İnşallah.
İnşallah.